Sivil toplum kuruluşları depremin izlerini, depremzedelerin ise yaralarını kapatmak için dört bir koldan yardımcı olmaya çalışıyorlar. Biraz önce Türkiye Gençlik Vakfı'nın çadırındaydık. Onların yaptığı çalışmaları dinledik. Şurada bir grup dikkatimizi çekti. Ateş başında dinlenmeye geçen. Buyurun bir bakalım onlar kimlermiş. Tabelada Eskişehir Buhara Köyü Aşevi olduğunu görüyoruz. Bu Eskişehir'den Adıyaman'a uzanan bir yardım elini şu an canlı şahit oluyoruz. Yani hani birçok şehirden Türkiye birbirine kenetlendi. Türkiye yardım etmeye çalıştı. Herkes yardım etmeye çalıştı gerçekten. Türkiye'nin bir ucundan diğer bir ucuna, Eskişehir'den Adıyaman'a gelip burada aşevi kurup depremzedelere yardım etmeye çalışan bir grubun yanındayız şu anda. Buyurun onların yaptığı çalışmaları, onların yaptığı faaliyetleri hep birlikte izleyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Merhaba. Emrullah ben.
Ben de Yusuf Eyüp, memnun oldum.
Ben de.
Burada deprem bölgesindeyiz, Adıyaman'dayız. Sizin burada yaptığınız çalışmaları bir dinlemek isteriz müsaadeniz varsa.
Tabii, estağfurullah, buyurun.
Tamam. Evet Emrullah abi. Emrullah dedim, yanlış hatırlamıyorum.
Evet, Emrullah.
Emrullah abi. Öncelikle ben şahsım adına size teşekkür ediyorum. Eskişehir'den kalkıp Adıyaman'a yardım etmeye, depremzedelerin bir nebze olsa da yaralarını sarmaya çalışıyorsunuz. Bu çok güzel bir hareket. Teşekkür ederim şahsım adına.
Estağfurullah, o bizlik bir durum değil aslında. Bu Seyit Fevzettin Hazretleri kendisi depremin olduğu ilk günden itibaren bize dedi ki Adıyaman dedi bizim için kıymetlidir dedi. Gidip orada hizmet etmemizi istedi. Buraya aşevi açtık. Aşevi ilk günden beri faaliyette. İlk başta 4 yoldaki Turgut Reis Z Caddesi'ndeydik. Yaklaşık olarak işte orada sivil halk olsun, askeri personel olsun, devlet memurlarının çoğuna ve de depremzedelere elimizden geldikçe hep onları hizmet etmeye çalıştık. Yaklaşık yani nasıl diyeyim size 24 saat boyunca yemeğimiz var. Sabah kahvaltı veriyoruz. 24 saat çayımız var. Ve artı orada mesela nasıl diyeyim size kuru gıda olarak tüm köylere elimizden geldikçe hizmet temel, hatta temel olarak nasıl diyeyim size ben bütün ihtiyaçları karşılayacak şekilde liste alarak afat koordineli kendimiz yaklaşık olarak 140'ın üstünde köye şu anda hizmet etmekteyiz elhamdülillah.
Emrullah abi, sana şeyi sormak istiyorum. Şimdi Eskişehir'den geldim buraya.
Evet.
Kalktın, kilometrelerce yol harcadın, yol kat ettin geldin buraya. Buraya geldiğinde deprem anında ilk ne hissettin?
Ya çok üzücü bir durum. Rabbim inşallah bir daha yani bizi bunu yaşatmaz. Allah inşallah bu vefat edenlere rahmet eylesin. Kalanlara sabır versin, yaralılara acil şifalar versin inşallah.
Abi deprem bölgesine geldiniz. Burada neler yaptınız? Yani biz görüyoruz aşevi kurmuşsunuz. Hani burada yemek dağıtılıyor, işte insanlara hizmet ediliyor. Siz de biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Yani aslında yemek dağıtmaktan daha çok burada bazen hatta denk geldiğimiz abilerimiz oldu.
Neler yaptığınızdan?
Yani yemek verdik almadılar, ağlıyorlardı. Yani bizim çoğu şeyimizi kaybetmişiz dedi. Yani oturup beraber çay içtiğimiz oldu. Dertlerini dinlediğimiz de oldu. Hatta yani bazıları üzüntüden yemek yemeye bırakın, yani gelip çay bile içmediler. Hatta konuştuğumuzda bazıları 25 tane kaybı olduğunu, 17 tane kaybolanlar olduğunu söyledi. İster istemez yani biz de zaten onların dertleriyle dertlenmeye geldik. Yani amacımız zaten oydu.
Emrullah abi, bu sadece Adıyaman üzerine konuştuk da yani depremden etkilenen 10 il var Adıyaman'la birlikte.
Evet.
Buralarda çalışmalarınız var mı? Neler yaptığınız varsa?
Var. Aşevi olarak sadece Adıyaman merkezde burada var. Hatay, İskenderun, Dört Yol, Antakya, artı Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta, Adana'da, Osmaniye'de de afat koordineli arama kurtarma ekiplerimiz var. Burada Adıyaman'da 35 tane, 35 kişilik bir ekibiz. 35 kişilik ekipte burada vardiyalı çalışıyoruz. Gece vardiyası da var. 24 saat yemek piştiği için burada ve çay servisi olduğu için bu gece işte devriye atan polisler, bekçiler, askerlerimize o şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Artık koruyucular var. Ve de işte AFAD'dan gelenler, UMKE'den gelenler oluyor. Elimizden geldikçe onları aç ve de susuz, çaysız kalmasınlar diye elimizden geleni yapıyoruz. Hatta bazılarıyla telefonla haberleşiyoruz işte. Yani onlar da görevinden geri kalmasınlar diye. Mesela şimdi nasıl diyeyim size? Şu anda mesela bugün sadece 2 tır geldi. Bu 2 tırda temel gıda, temel ihtiyaç ve gıda vardı. Ve bunların bir tırını burada açtık depremzedelere. Diğer tırı ise köylere ihtiyaç olanlara ve normal böyle nasıl diyeyim size, talep edenlere, liste verenlere, köylere kendi ellerimizle götürdük. Bazı köylerde kendi, nasıl diyeyim size, kendi işte bu enkazda olan akrabalarını bekledikleri için işte enkazdan yaralılarına çıkarmak için bekleyenler vardı. Kendilerine enkaz, yani erzak toplayamamışlardı. Evde kendi söylediklerine göre söylüyorum. Yani bisküvi birkaç gün, yani bir gün iki gün bisküviyle çayla idare ettiklerini biliyorum kendi söylemelerine göre. Ve biz kendimiz onlara götürdüğümüzde gerçekten de öyleydi. Yani evlerinde hiç temel gıda, kuru gıda hiç kalmamıştı. Yağ kalmamıştı. O da kendi cenazeleriyle ilgilendikleri içindi. Yani buraya gelip de bir görmek var, yaşamak var.
Onların derdiyle dertlenip onlarla konuşmak var. Bir de televizyondan, Instagram'dan izlemek var.
Abi tam olarak bu noktada şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Günlerdir deprem bölgesindesin.
Evet.
Hemen görüyorum arka tarafımızda bir enkaz çalışması vardı.
Evet.
Yani günlerdir bu devam ediyor. Arama kurtarma çalışmaları, enkaz çalışmaları. Günlerdir buradasın yani sen ne hissettin? Karşında bir insanı kurtarmak için uğraşan kişiler var, insanlar var.
Evet.
Nasıl bir duyguydu o?
Ya çok acayip bir duygu. Nasıl bir çok acayip bir duygu? Mesela makine operatörleri ilk günlerde arama kurtarma olarak yani sabahlara kadar çalıştığını gördüm ve onların uyuyacak yeri yoktu. Yani gelip burada bir saat, 2 saat ateş başında çay içip yemek yiyip tekrar görevlerine döndüğünü gördüm. AFAD mesela, AFAD'ın da öyle. Ondan sonra diğer teşekkür ederiz. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Ve yani onların durumunu gördüğümüzde gerçekten içimiz çok parçalanıyordu. Çünkü yani neredeyse ellerinden geldikçe hiç uyumayacaklardı. Ya elleri yani çünkü kendileri dedi ki biz dedi evde oturup izleyemeyiz. Bizim vicdanımız el vermiyor. Kimileri dedi biz dedi çocuklarımızla oynayamıyoruz, utanıyoruz dedi kendimizden. Evde oturamıyoruz dedi. Kimileri işte izin alıp gelmeye çalıştı. Kimileri işi bırakanlar olduğunu söyledi. Yani çoğu da gönüllü geldi. Yani yani yevmiye olarak veya para karşılığında gelen olduğunu görmedim. Yani duymadık da kendi söylemlerine göre. Bizim de öyle çok şükür. Biz hepimiz gönüllü geldik ve kimseden de yardım talep etmedik. Ve elimizden geldikçe de devletimizin yanında olmaya çalışacağız ve milletimizin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız. Seyit Fevzettin Hazretleri bunun her zaman başında olacak ve AFAD koordineli bir şekilde yani elimizden geldikçe tüm köylere ve tüm ihtiyaç sahiplerine elimizden geldikçe tüm eksikleri tedarik edip vermeye çalışacağız inşallah.
Buhara Köyü sakinleri burada sıcak çorba ve sıcak yemek veriyorlar. Vermeye de devam edecekler. Biz hepsine şahsımız ve kanalımız adına tek tek teşekkür ediyoruz. Sizler de yani depremzedeler bu videoyu izliyorsa, sıcak bir çorba, sıcak bir kase yemek yemek istiyorsa Mimar Sinan Kültür Parkı'nda gelebilirler. Teşekkür ederiz. Abi size de ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Hepimizin inşallah.
İnşallah çok güzel yani çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Allah tekrardan hayrınızı kabul etsin.
Amin hepimizin. Bir de şöyle bir durum var. WhatsApp grubumuz var. Buradaki halk içinde ve ihtiyacı olanlar oldu mu oradan da yazıyorlar. Elimizden geldikçe onlara da götürmeye çalışıyoruz. Yani o şekilde bir koordine var zaten. Zaten gelebilenler de gelip kendi alıp ihtiyaçlarını götürebiliyorlar.
Evet, teşekkür ederiz. Biz buradan buradaki sivil toplum kuruluşlarının yaptığı yardımları, yaptığı çalışmaları bir nebze de olsa sizlere göstermeye çalıştık. Tekrardan diğer sivil toplum kuruluşlarını da ziyaret edeceğiz. Onların yaptığı çalışmalar hakkında da bilgi alacağız. Teşekkür ederiz.